Oo, Ergun Plak. Selam sabah yok mu be oğlum?
İyi akşamlar.
Hadi bakalım sıcak sıcak yağ gibi kayısı.
Evet. Helal. Vallahi tebrik ediyorum Niyazi. Başardın gene.
Neyi Sami abi?
Borç listesinde liste başı olmayı başardın. Helal.
<laughs> Vallahi şaka demediğini bilsem kalbim kırılacak Sami abi.
Bilmiyorum zaten. Bilmiyorum.
Allah'ın izniyle kooperatif yükseliyor be Sami abi. Temelini bile kazmışlar. Yemin ediyorum bak ekmek Kur'an çarpsın. İlk senin hesabını kapatacağım. Ekmek Kur'an çarpsın bak ilk senin hesabını kapatacağım.
Aa, ne dedin?
Ek... Tamam tamam.
Evlat. Tamam hala gördüm ben. Kazılıp kazılıp tekrar dolduruldu içi.
Görürsün ama. En sonunda kazanan ben olacağım. İlk sen göreceksin. En yakınımsın ya. Kazanan ben olacağım.